Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de tatlı krizlerimizin önüne geçecek kahve yanına yapacağımız güzel bir lokum yapmak istiyorum. Burada hazırlamış olduğum bir ürünüm var. Bunun içinde nelerim var? 3 tane golden elmam var. 2 tane de kırmızılı elmam var. Rendenin kalın tarafıyla rendeledim. Elmalı kurabiye yaparız ya da elmalı pay yaparız. Onun harcı bir anlamda. Benim elimde 3 tane golden, 2 tane de kırmızı elmam vardı. Bunları değerlendirmek istedim o şekilde. Rendenin kalın tarafıyla rendeledim, pişirdim. Çok az şeker koyarak, 2-3 çorba kaşığı kadar şeker koyarak az şekerli olsun istiyorum. Şeker aslında hiç kullanmayacaktım ama biraz tadı tuzu olsun istediğim için az kullandım şekeri. Piştikten sonra koydum. Altını kapattıktan sonra koydum hatta şekerini. Şekerle pişirmedim açıkçası. Sonra ve bir su bardağı kadar da ceviz çektim. O cevizi de ekledim içine. Şu anda şöyle bir kıvam var. Ama ben bunu birazcık böyle ele gelsin, şekillendirmem kolay olsun diye içine burada yulafımız var. Yulafım var şöyle. Bunu rondoda çekeceğim. Un haline getireceğim. Ondan sonra bir kaşık un koyacağım. 2 kaşık Hindistan cevizi koyacağım ve kıvamını ayarlamaya çalışacağım. Kıvamı da nasıl olsun istiyorum. Önceden şunu yaptım. Şöyle bakın, gayet sert bir kıvamda. Artık şöyle elime alıyorum bakalım. Böyle elime alıyorum. Evet, elimde böyle şekillendirebiliyorum. Böyle şekillendirip sonra da Hindistan cevizimize şöyle Hindistan cevizimize bu şekilde Hindistan cevizine bulayıp böyle bir lokumlar, toplar haline, lezzet topları haline getirmeyi düşünüyorum. Evet. Şöyle gayet güzel bakın. Şey de yapabiliriz. Evet, Hindistan cevizine buladık. Yulafa bulamayı düşünmüyorum. Çünkü yulafın bu malzemenin içinde biraz kendine gelmesini, fitik asitinden kurtulmasını istiyorum. Yulaf ununu ekledikten sonra 5-6 saat bunu oda ısısında bekleteceğim. Yaptıktan sonra da bekletebilirsiniz. Ama 5-6 saat beklettikten sonra yaparsanız, ki yarım saat oldu şunu yapalı yaklaşık, böyle kendisini daha güzel tutuyor. Unumuzu kattıktan sonra bir yarım saat beklettikten sonra şu şekilde toplar haline getirip sonra da Hindistan cevizine bulayarak Hindistan cevizini şöyle Böyle Hindistan cevizini buluyorum. Tabii bunu geniş bir tabak içerisinde yapabilirsiniz. Şu şekilde tabağı hareket ettirerek gayet güzel bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar. Bir tadım testi yapalım mı? Ne dersiniz? Bakalım. Bence başarılı. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Afiyetle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma beklerim abone olmanızı.